Sevgili izleyiciler, hoş geldiniz. Bugün Doktor Murat Kayacan bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. İkinci çekimimizde olacağız inşallah bugün. Senin sorularını merak ediyorum. Bakalım neler soracaksın bugün bana.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam, Merkez Bankası'nın son faiz kararındaki satır araları nelerdir?
Şimdi bugünlerde çok konuşuluyor bu konu ister istemez. Çünkü hatırlanacak olduğu üzere geçen seferki yine stüdyo çekimlerimizde bundan bahsetmiştik sevgili yatırımcılarımıza ve izleyenlere. İşin önemli noktalarının altını çizmiştik ama çok sıcağı sıcağına konuştuğumuz için başka veçelerini de anlatmak istiyorum müsaadenizle. Fakat Merkez Bankası'nın özellikle Ağustos ayında yatırım dünyasının beklemesine rağmen, yani Moody'nin mevduatının reel getiri sağlaması adına enflasyonun üzerinde bir getiriyi sağlayacak kararı PPK kararında pas geçmesi sonrasında neyi? Faiz artışını. Ne gördük? Eylül ayında 200 baz puanlık bir artış gördük. Bu 200 baz puanlık artış nihai tahlilde piyasalara şu mesajı vermişti Eylül'de alınan karar. Evet, Merkez Bankası sıkılaştırmaya gidiyor. Reel faiz olacak, reel getiri sağlayan Moody için bir faiz olacak. Böylece dolarizasyonun da beli kırılacak. Çünkü şu an mevduatın toplamının %53'ü, mevduatın %53'ü şu an döviz bazında bir mevduat tarzını tercih ediyor ve bu dolarizasyon demek. Bunu kırmak adına Merkez Bankası'nın ne ayında, Ekim ayında neyi bekleniyordu? Net bir şekilde faiz artışı bekleniyordu. Hatta Bloomberg olsun ve benzeri işte diğer ekonomi kanalları olsun, bendeniz, hepimizin yorumu 150-200 baz puan civarında bir artıştı. Ve maalesef ne oldu? Özellikle manşet faiz dediğimiz, yani izleyicilerimize ayrıntı vermek adına söylüyorum. Özellikle Merkez Bankası'nın ekran faizi olan, yani repo faizi diye bahsettiğimiz haftalık repo oranı demek olan ve %1,5 yukarısı %1,5 aşağısı Merkez Bankası'na fon fazlası olanların satabildiği paralarını Merkez Bankası'na bankalar biliyorsunuz girip üye olabiliyorlar ve oradaki piyasalarda işlem yapabiliyorlar. Aynı zamanda da oradan borçlanmak istedikleri zaman saat 16'ya kadar o fiyattan, yani 10.25 şu an ilan edilen rakam 10.25 artı 1,5 yani 150 baz puanlık bir fiyattan ne yapılabiliyordu? 11.75'ten borçlanılabiliyordu. Ve biz ne bekledik Ekim ayında? Artık zamanıdır, artması lazım, sıkı para politikası gereği dedik. Fakat maalesef Merkez Bankası pas geçti. Pas geçtiği zaman hatırlanacak olduğu üzere 22'si Perşembe günü saat 13.55'te hatta 53.56'da 7.8'e kadar düştü kur. Dolar kuru.
Evet.
Çok iyi. Çünkü tüm piyasa bunu bekliyor. Bir hafta önce de swap faizlerini 11.25'e çekmişsiniz.
Merkez Bankası olarak yine hatırlatıyorum, swap da neydi? Merkez Bankası'nın kendisini yabancı para bazında rezervini güçlendirmek için kullandığı bir araçtı. Şu an Merkez Bankası'nın döviz rezervinin %58'i swap'la sağlanıyor. Ne oluyordu orada? Merkez Bankası'na döviz geliyordu. Döviz karşılığında Merkez Bankası 11.25'ten TL satıyordu. Bir haftalık, iki haftalık, bir aylık neyse. Dolayısıyla gelinen noktada swap faizleri arttığı için, hisse senetleri piyasası da belli bir performans yukarıya doğru gösterdiği için biz neyi biliyoruz? Finansal dünya, Türk ulusal piyasamız, ulusal piyasalarımız faiz artışı bekliyordu. Çünkü halihazırda enflasyon oranınız 11.75 iken mevduat faizlerinin bunun üzerine çıkması gerekiyor. Bir de unutmayın, yeni bir karar aldınız mı? Devlet ne yaptı? Kamu bir karar daha aldı. Dedik kardeşim ben sizin senelik vadede açtığınız 3 ay boyunca açacağınız mevduata stopaj almayacağım dedi. Yani orada bankanın ekranında gördüğünüz size verilen faiz oranı sizin cebinize girecek olan paradır dedi. İşte o yüzden bu beklentinin tersine bir sonuç çıkınca tabii ciddi bir şekilde bugün ne görüyoruz? Dolar kuru en son ne oldu? 8.30'ları gördü. Altın 505 TL'ye geldi. Neydi? İşte 489'lar, 490'lar, 95'ler tedrici olarak artıyordu. Biliyorsunuz tamam, üniversitedeki derslerde ve işte bu işi takip eden uzmanlar biliyorlar ki ons altına aslında bakarız. Dünyada ons altın Ağustos ayındaki 2050 dolarlardan aşağı doğru indi ve 1900 dolarlara geldi. Ve dolar bazında düşmesine rağmen Türkiye'de genel olarak bir talep olduğu için ve Amerikan doları yükseldiği için 480, 485, 88'lerde gidiyordu. Şimdi hem gram altında hem de nerede? Dolarda ciddi bir teyakkuzdayız. Sebebi de Merkez Bankası'nın ne yapmaması? Faiz oranlarını arttırmaması diyerek şimdilik bir ara vereyim söylediklerime. Diğer sorularına göre tekrar cevaplayayım.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Hocam bu kararlardan sonra döviz kuru ve kıymetli maden fiyatlarında neler oldu? Bu konu hakkında da birazcık bilgi alalım.
Demin de söylediğim gibi yani nihai tahlilde döviz kuru beklendiği üzere 8'in altında kalırken yani 7.8'lerde şu an işte demin de söylediğim gibi 8.3'lerde ve maalesef 9'ları konuşuyor uzmanlar. Yani öne alınmaz durumda. Diyeceksiniz ki hocam niye artıyor? Dünyada dolar fiyatları, özellikle doların miktarının aşırı derecede artmış olması nedeniyle dolar fiyatlarının düşmesi, yani DXY endeks dediğimiz bir endeks var, oradan bakarak yatırımcılarımız takip edebilir. Düşüyor olmasına rağmen niye Türkiye'de artıyor? Bir, cari açık. İki, 6,5-7 milyar dolar civarında bize portföy yatırımı olarak gelen sıcak para tabir ederiz biz üniversitede konuşurken bu konuları. Sıcak paranın kaçmış olması ve bir de aynı zamanda bizim borç yükümüz, yani 180 milyar dolar civarında bir toplam borç yükü var. Bu yüzden Türkiye'de dolar kıymetli. 7.8'lere düşmüştü karar öncesi, Perşembe günü 22'si. Sonra ne oldu? Hop, kararın arzu edildiği gibi olmaması, piyasaların ihtiyacını karşılamaması, reel getiriyi önermemesi nedeniyle Moody için şu an geldiğimiz nokta korkunç 8.3.
Ve bunun engellenmesi mümkün değil. Niye? Çünkü Türkiye'de ciddi bir dolar açığı var. Ve biz otomatik olarak Merkez Bankası'nın bu kararını, ki bugün enflasyonla ilgili bir toplantı yaptılar, enflasyon raporunu açıkladılar. Orada da Sayın Başkan savundu. Fakat görünen odur ki piyasaların açısından sonucunu bir tarafa bırakıyorum. Yani yatırımcı olarak benim dolar ya da altın yatırımı yapmış birisi olarak kalkıp para kazanmam konusu benim için hiç önemli değil. Ülkenin çıkarları açısından önemli. Niye önemli? 1000 dolarım var varsayın. Türkiye'ye gelip yatırım yapmak istiyorum. 1000 dolarla geldim. TL'ye çevirdim. 7.8'den. Yatırımı yaptım. Genç arkadaşları, Türkiye'de şu an genç istihdam problemi var. İşe aldım. Çalışıyoruz. Ama ben bir senenin sonunda şuna bakıyorum. Dolar bazında kârda mıyım? Zararda mıyım? Çünkü ben yurt dışından geldim. Dolarla geldim. Şu an kalkıp da 7.8'den TL'ye dönmüş bir yatırımcı olarak 8.3'ten döndüğüm zaman dolara zarardayım. Yani kâr marjım ne olursa olsun baştan neden kaybediyorum? Kurdan kaybediyorum. İşte bu yüzden yatırımcı Türkiye'ye gelmiyor. Gerek portföy yatırımcısı olarak gelip menkul kıymet almak isteyenler ya da mevduat hesabı açmak isteyenler ya da TL bazlı tahvil bono almak isteyenler gelmiyor. Gerekse Türkiye bize neye ihtiyacımız var bizim? İstihdamı arttırmak adına dükkan açılmasına, fabrika kurmasına ihtiyacımız var. Onlar da gelmiyorlar. Niye gelmiyorlar? Çünkü net bir şekilde ortada neyimiz var? Bir dövizden kaynaklı sorun var. Dolayısıyla son durum piyasalar allak bullak. Özellikle bugün sıcağı sıcağına sizin işte stüdyonuzda konuları irdelemek için geldim. Gerçekten hiç beklemediğimiz bir senaryo ve Merkez Bankası'nın o günkü 150-200 baz puanlık bir artışa evet dememesi yüzünden şu an ciddi sıkıntımız var.
Evet hocam, haklısınız. Peki hocam, daha önceki bahsettiğiniz şeyle ilgili bir soru daha sormak istiyorum. Daha detaylı bahsedelim.
Lütfen.
Bugün gelinen noktada Merkez Bankası piyasalarının beklediği yönde olmuş mudur? Olmamışsa da nasıl olmalıdır?
Şimdi olmadığını söyledik. Beklenti yönünde olmadığını söyledik. Ama ne olmalıydı? Şimdi Merkez Bankası diyor ki tamam ben belki manşet faizini ne yapmadım? Değiştirmedim. Yani politika faizini değiştirmedim. Ki bu nihai tahlilde 10 çeyrekti. İşte efendim üzerine %1,5, %1,5 bir bant içerisinde borçlanma işlemleri devam ediyor. Fakat şunu yapmış oldu Merkez Bankası. Repo faizlerime benim, yani haftalık repo faizi, yani politika faizi dediğimiz faizleri kale almıyorum. Siz neye bakın dedi. Satır aralarını söyleyeyim sana kararın. Dedi ki gün içi likidite penceresi değil, geç likidite penceresine bakınız. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası diğer dünya merkez bankaları gibi çeşitli kanallardan piyasaların istemiş olduğu likiditeyi sağlamakla görevli. Niye öyle? Merkez Bankası'nın kanunu diyor ki Türk lirasının değerini korumaktır Merkez Bankası'nın görevi. Dolayısıyla Merkez Bankası söz konusu koruma işlemlerini özellikle 2002'deki büyük krizden sonra 20 bankayı gömdüğümüz, meraklı arkadaşlarım bakarlarsa gerek benim YouTube kanalımda gerekse başka mecralarda o krizin de nelerini, izlerini taşıyan videolar görecekler. Eğitim videoları. Keza Finyat'ta da aynı şekilde Finyat ekranlarından da o videolara ulaşmaları mümkün. Ben diyorum ki Merkez Bankası'nın nihai tahlilde kullandığı şu an kanallar belli piyasaya para vermek için. Bir Interbank TL piyasası. Ne var bu piyasada? Interbank TL piyasasında saat 16'ya kadar gün içi likidite işlemleri var. 16'dan sonra da gecelik repo dediğimiz gece boyunca borçluluğun devam ettiği, yani birkaç günlük borçlanmaların gerçekleştiği bir geç likidite penceresi dediğimiz pencere var. İki, repo işlemlerinin vadede, belli vadelerde düzenli olarak klasik repo dediğimiz işlemleri yaptığı API var. Açık piyasa işlemleri. Döviz piyasası 2002'den beri kullanılmıyor. Çünkü sonuçta TL'nin değeri, yani kanunun bahsettiği Merkez Bankası kanunundaki TL'nin değerinin bir yüzü faizse diğer yüzü dövizdir. Faizde yaptığınız bir hareket dövizde de aynı şekilde bir etkiye sebebiyet verir. Onun için tekine müdahale etmeniz yeter. 2001 krizinde biz bunu öğrendik ders olarak Merkez Bankacılığı manasında. Şimdi dedi ki bu sefer borçlanmayı, yani geç likidite penceresini de 14.75'e kadar çıkartıyorum dedi. Yani bahsettiğimiz politika faizindeki 11.75'i değiştirmedim. 10 çeyreğe değiştirmediğim için artı 150 puan koyarsanız, ama neyi değiştiriyorum dedi. 300 puan yukarısına kadar da ben bankalara borç veririm dedi. Yani ben sıkılaştırma sözümden, sıkılaştırmaya devam sözümde kararlıyım. Bunda devam ediyorum. Sıkılaştırmaya sürdüreceğim dedi. Ama bu söylediği şey yin mevduat ayağı, yani mudinin bankalara kredi vermede kaynak olarak kullandırdığı miktarı arttırıcı, dolardan TL'ye geçişi hızlandıracak atılmış olan diğer adımları destekleyici bir adım atmadığı için dolarizasyon etkisi devam ediyor şu an. Ama olması gereken neydi? 100 ya da 150 puan politika faizinde artış şey hareketini destekliyorum. Yani geç likidite penceresindeki artışta hiçbir sıkıntı yok ama önemli olan manşet faizlerinde. Ben enflasyona karşı direniyorum. Sözümün eriyim, sıkı para politikasına devam ediyorumu görmek için Merkez Bankası'nın ne yapması gerekiyordu? O kararı, artış kararını vermesi gerekiyordu. Yani burada tabii ister istemez neyi burada tartmaktayız biz? Yurt dışındaki bir yatırımcının Türkiye'nin tasarruf eksiği olduğunu düşündüğümüzde yurt dışındaki bir yatırımcının Türkiye'ye gelmesi için gerekli Merkez Bankası güvenilirliği ve iletişim yetkinliğini biz burada konuşuyoruz. Bir Merkez Bankası'nın iletişim yetkinliği olmalı ve tutarlı olmalı Merkez Bankası. Yani siyasetçi karşısında Merkez Bankası bağımsızlığı dediğimiz şey bu. Maalesef Türkiye'de buna gerek işte bir önceki başkanın apar topar görevden alınması dahil birçok noktadan bir ihlal olduğunu görüyoruz. Maalesef şey yok. Söz konusu şey nedir o? Duruş güvenilirliği hatırlatmıyor bize. Ya dışarıdan bakan birisi Merkez Bankası'nın sağını solunun belli olmadığını düşünüyor. Şimdi siz her ilişkide bu böyledir. Yani güvenilirlik hissetmezseniz tutarlılık orada yürümezsiniz. Dolayısıyla sorunun cevabı maalesef yapılması gereken Artış yapılmadı. Ha tamam, geç likidite penceresindeki artış eyvallah ama olması gereken bu değildi.
Teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hocam son sorumuza geçiyorum.
Nasıl isterseniz.
Sizi yormadan.
Estağfurullah.
Hocam Merkez Bankası'nın bugün açıkladığı enflasyon raporuna ilişkin görüşleriniz nelerdir? Bunu merak ediyoruz.
Sıcağı sıcağına para ajansımızın malum davetini aldığımıza göre bir şey yapalım. Artı bir şeyler daha konuşalım. Merkez Bankası kararının ötesinde bugün enflasyonla ilgili aylık beklentileri açıkladı başkanımız ve sorulara da ekran karşısına geçip cevap verdi. Ben de bir kısmını izlemek imkanı buldum. Bir kere beklendiği gibi şunu yaptı. Sene sonu enflasyonu 11.75 beklentisinin geçerli artık olamayacağını ve 12.01'lerin 12.10'ların düzeltiyorum düşünülebileceğini belirten bir açıklama yaptı. Hem 2020 sonu itibariyle beklenti enflasyonunu hem de 2021 itibariyle beklenti enflasyonunu ki onu da 9.4 olarak arttırdı. Dolayısıyla her iki senenin beklentilerini arttırdı.
Evet.
Bu doğru. Ama bu neye getiriyor? Siz 10.25 demiştiniz. Politika faizini arttırmamıştınız. En fazla 11.75'i orada borçlanma faizi olarak söylüyorsunuz. Gecelik yani gün içi likidite penceresi için söylüyorsunuz bunu. Geç likidite için değil. Ama enflasyonun artışı otomatik olarak Moody'nin mevduatı yatırırken daha yüksek faiz ihtiyacını getiriyor. Şu an 3 aylık verginin, 3 aylık mevduattan alınacak olan verginin de berhava edilmesinden sonra bakıyorsunuz 12, 12'nin biraz üstünde mevduat faizleri. Şimdi bu Moody'yi hala mutlu edecek durumda değil. Yani 11 yapsaydınız neyi politika faizini şu an daha mutlu bir manzarayla karşı karşıya kalacaktık. Dolayısıyla enflasyonun artmakta olduğu genel piyasa yorumunu doğruladı. Benim okumalarım enflasyonla ilgili aslında yine bu çok makul bir rakam. Daha da üstü bir enflasyon, sokaktaki enflasyon var. Fakat bu adım doğru bir adım. Gerek bu senenin enflasyon oranını gerek gelecek senenin artırılmış olması en azından işletmelerin de ona göre ayaklarını uzatmasını getirecek. Tabii hala çalışabilen biliyorsunuz kısmi ödemeyi, çalışma ödemesini, ödeme süresini iki ay daha uzattılar. Fesih yani işten çıkarmanın da kısıtlanması için gerekli adımlar atıldı ve kararname çıktı tekrar. Yani ülkenin tüm dünyada olduğu gibi bizim ülkemizin de bu enflasyonist ortamdan kurtulması, daha doğrusu enflasyonla beraber kalkınma sürecinin tamamlanması mümkün gözükmüyor. Bu sene muhtemelen 756 milyar dolar olan gayri safi milli hasılamız, yani geçen senenin sonunda 756 milyar dolar olan gayri safi milli hasılamızın muhtemelen nereye 720 milyar dolarlara falan ineceğini göreceğiz ki ABD bile 14 trilyon dolarlık ülke bile nereden baksanız %15, 10-15, Avrupa Birliği %15 küçülüyor zaten. Dolayısıyla bu küçülme normal ama bu noktada enflasyona fazla bel bağlanmaması gerektiğini manasında ki kritikleri aşmak adına enflasyon rakamlarını yukarı doğru çekti ama maalesef çok iyimser bir ekonomik yorum ya da algı var Merkez Bankası'nda. Adımı olumlu buluyorum ama yeterli bulmuyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Davetimizi kabul ettiniz, bizlerle olduğunuz için çok sağ olun.
Keyif her zaman. Yatırımcılarımıza başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.